Kat satın aldı, dayayıp döşedi. Asiye ile anası Kara Mustafa'ya hiçbir şey söylemediler. Sadece kıymetli eşyalarını ve paralarını aldılar yanlarına. Kendilerini götürecek taksi bekliyorlardı.
Çok mu masraf oldu?
İşte bunun içindeki paralar kadar masraf oldu. Ama beğeneceksiniz.
Ah bir gitsek. Nerede kaldı senin taksin?
Neredeyse gelir.
Korkuyorum.
Boş ver, gideriz şimdi. İstersen bir başka taksi tutalım.
Ben sizden de sabırsızım aslında. Siz durun, ben bir taksi tutayım.
<laughs> Hadi şekerim acele et, şuradan bir gidelim.
Şimdi.
Kız, katı üstüne yaptırmaya bak. O zaman paçayı kurtardık demektir. Bak, bunun içi para dolu.
Bir gitsek şuradan. Şimdi gözüm bir şey görmüyor ki.
Aptallığı bırak. Eve gidince adama karşı soğuktur biraz. Adam niye diye soracak tabii. O zaman beni işimden ayırdın ama yarın bırakıp da beni sokağa salıverirsen ne olacağım ben dersin. Katı senin üstüne yapmasını iste.
Ya razı olmazsa?
Razı etmeye çalış. Erkek kısmının kafası nefsindedir. Nefsi kabardı mı aklını sapıtır. Gözü bir şey görmez. Sen de nazlan, deli et herifi.
Tamam. Sen şu bavulları arabaya taşı. İşte artık gidiyoruz. Ne o? Niye öyle üzgün duruyorsun?
Bırakıp gidiyoruz buraları işte. Acaba doğru mu yaptık diye düşündüm.
Üzülme hayatım. Sen bana güven yetişir.
İyisin sen.
Yavrum benim. Sana öyle sürprizler hazırladım ki.
Ay Mustafa!
Allah muhabbetinizi artırsın.
Senin ne işin var burada?
Bu kim?
Görünüşe bakılırsa yolculuk var. Niyet ne tarafa?
Hiç, hiçbir tarafa.
Bu kim canım? Ne karışıyor?
Şşş, sen sus. Bir daha lafa karışma. Nereye diyorum?
Terbiyeli konuşun. Hem siz kim oluyorsunuz?
Bana bak. Bir daha sakın ağzını açma, yoksa o kabak kafanı kırarım.
Size soruyorum lan! Nereye gidiliyor böyle?
Ama artık çok oldunuz. Siz şuradan güzellikle gidecek misiniz, yoksa polis çağırayım mı?
Sana konuşma demedim mi lan öküz? Laftan anlamaz mısın sen?
Vurma ona Mustafa!
Vay kaltak vay! Sen ne zamandan beri bana emir vermeye başladın ha?
İyi herif, utanmıyor musun kadınlara el kaldır?
Ulan sana konuşma demedim mi kas kafalı? Gel! Demek katacaktınız ha? Ekecektiniz beni ha? Seni kart orospu seni! Hep senin işlerin bunlar! Şimdi bu salakla birlikte defolacaksınız bu evden, anladın mı? Bir daha görmeyeceğim seni!
Vurma lan, vurma orospu çocuğu!
Yapma vurma sakın!
Bana ha? Bana vurdun ha? Tövbe de lan! Dua et lan!
Serseri, bırak o bıçağı!
Bittin lan hıyarası! Al sana!
Mustafa!
Al sana!
Mustafa yapma! Yapma Mustafa! Mustafa yapma!
Seni kart orospu seni! Bana oyun ha! Bana numara ha!
Yapma Mustafa!
Çekil ulan, seni de geberteceğim!
Elini ayağını öpeyim Mustafa!
Çekil ulan! Gel ulan!
Mustafa! Polis! Polis! Adam vurdular! Kara Mustafa adam öldürdü! Polis! İmdat! Polis! Polis! İmdat, adam öldürdüler! Kara Mustafa adam öldürdü! Açın! Açın! Ah! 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 Ah, açın! Açın! Buş Mustafa adam bıçakladı, beni de öldürecek! Açın! Ay! İmdat! Yardım edin! Polis yardım edin!
Al sana!
Ah!
Al!
Yaktın beni. Puştu!
Orospu.
Taze idik bakarlardı, beşi birlik takarlardı. Nerede olsak ararlardı. Böylettiler sonumuzu. Nerede olsak ararlardı. Böylettiler sonumuzu.
Geçti mi bir kez yaşın, böyle olur orospu sonu. Yor kafayı düşün taşın, var mı bunun çıkar yolu? Var mı bunun çıkar yolu?
Güpe gündüz kurşun ile, bu nafile düzen ile, töre ahlak kanun ile seçtirdiler sonumuzu. Töre ahlak kanun ile seçtirdiler sonumuzu. Geçti mi bir kez yaşın, böyle olur orospu sonu. Yor kafayı, düşün taşın, var mı bunun çıkar yolu? Var mı bunun çıkar yolu?
Olamaz. Mutlaka bir çıkar yol olması gerekir. Mutlaka! Yoksa yaşamak çok ağır ve zor olurdu bizler için. O zaman gerçekten de birçok şeyi değiştirmek, yenilemek icap edecek demektir. Asiye kurtulmalıdır.
Ne yapsın şimdi Asiye?
Ne feci, zavallı. Adamın çantası değil mi? İçi para dolu.
Evet. Ağzına kadar para dolu.
Almalı. Fırsat bu. Hayatının en büyük fırsatı. Almalı çantayı. Başka hiçbir çaresi yok. Adam öldü nasıl olsa. Kimse de bilmiyor. Alacak çantayı, almalı. Başka çaresi yok Asiye'nin.
Ama başkasının parası bu.
Olsun, mecbur alacak, fırsat bu. Çabuk çabuk saklayacak bir yer bulmalı. Saklayabildi mi?
Evet.
Bulunmadı mı?
Hayır, bulamadılar.
Sonra ne oldu?
Sonra tabii mahkemeye gidildi. Asiye'nin suçsuz olduğu anlaşıldı, beraat etti.
Oh, şimdi yeniden, fakat bu sefer sağlam bir kurtuluş yolu bulabiliriz artık. Çünkü şimdi Asiye'nin elinde epeyce bir para var. Ancak para tek başına bir kurtuluş yolu değildir. Hocamın dilinden eksik etmediği bir sözü vardır. İnsanı para değil, sermaye kurtarır der.
Yani...
Yani hazır para mutlaka biter. Ama sermaye olarak kullanılırsa, yani bir işe yatırılırsa, sürekli bir kazanç getirir ve sürekli olarak çoğalır. Ve işte Asiye de ancak böyle yaparsa kurtarabilir kendini.
Peki Asiye sizce nasıl bir işe para yatırmalı dersiniz?
Şu veya bu iş diyemeyiz. Önemli olan parasını anladığı bir işe yatırmasıdır. Yani para koyduğu yerden nasıl para kazanacağını bilmesi lazım. Para kazanabildikten sonra da hangi iş olursa olsun.
Bravo hanımefendi!
Asiye'ye gerçek bir kurtuluş yolu gösterdiniz. Sizi tebrik ederim. Hop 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 hop. İşte canlarım benim, sayın hanımefendinin Asiye'ye gösterdiği tek kurtuluş yolunu seyrediyorsunuz.
Dördü de tam bir piliç. Nüfus kağıtları var. Hepsi de 18'in üstünde. Tabii nüfus kağıtlarını ben yaptırdım. Aslında en büyüğü 17 yaşında.
Nereden buldun?
Hepsi de kimsesiz, işsiz. Diskolarda falan dolaşıyorlardı.
Kimselerinin olmadığından emin misin?
Ben size emin olmadığım insanları getirir miyim? Gelin çocuklar. İşte hanımefendi.
Yaklaşın bakalım çocuklar. Zavallı yavrucuklar. Çok acı çekmişsiniz. Benim kim olduğumu biliyor musunuz yavrum?
Evet.
Buranın neresi olduğunu biliyor musunuz?
Evet.
Peki çocuklar. Bunları al, önce karınlarını iyice doyurun. Dinç'e haber verin, arabamı hazırlasın. Çocukları berbere götürecek. Sonra güzel elbiseler alacaksınız. Hadi çocuklar, siz ablanızla gidin, akşama görüşürüz.
Beğeneceğinizi biliyordum.
100.000 yeter mi?
Siz bilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir emriniz var mı?
Yok. Güle güle.
Teşekkür ederim. Allah'a ısmarladık.
Ben de kurtuldum işte. Ben de öğrendim artık bu düzende yaşamanın sırrını. Karınların nasıl doyduğunu, sırtların nasıl pekleştirildiğini, yarın korkusu olmadan kimlerin yaşayabildiğini, nasıl yaşayabildiğini biliyorum artık. Bu düzende yaşamanın sırrı.
Yoksulları kader deyip uyutur, uyananı Para verin susturun. Susmayanı zora koyun çektirin. Böyle gelmiş böyle gitsin sürdürün.
Davrananı yok edin. Direneni gebertin. Ezin, vurun, öldürün. Devam etsin bu hayat. Ben de kurtuldum işte. Ben de öğrendim artık. Nereden geldiğini değirmenin suyunun. Nerelere para yatırmak gerektiğini. Ve bir seferde kolay yoldan bilmem şu kadar paranın nasıl cebe girdiğini, kimlerin cebine girdiğini biliyorum artık. Bu düzende yaşamanın sırrı.
Bırak ulan, bırak ulan, polis gelsin çıkarsın.
Davrananı yok edin, direneni gebertin, ezin, vurun, öldürün. Devam etsin bu hayat. Ben de öğrendim artık beş çaylarına nasıl gidildiğini, o lüks otellerde ve sosyal derneklerde kimlerin çalıştığını, neden çalıştığını biliyorum artık. Derneğiniz çalışmalarına benden küçük bir katkı.
Teşekkür ederim size derneğimiz adına. Bu imza, mektuptaki imza. Demek Asiye.
Yavrum benim, güzelim, sen ne oyuncuymuşsun, aşk olsun vallahi. Aa!
Yarına kadar boşaltılacak burası. Bu fuhuş yuvasını ortadan kaldırıyoruz Seniye Hanım. Yerine turistik bir tesis kuruyoruz. Yüzme havuzu, saunası, oyun salonlarıyla 5 yıldızlı bir otel.
Dükkanlardan ne istiyorsun? Bu kadar insan ekmek yiyor buradan. Bırakın be! Bırakın be! Hiç insaf yok mu? Bu kadar insan ekmek yiyor buradan. Bırakın! Bırakın be!
Ben de öğrendim artık insanların neden birbirlerini yediklerini, düşenlere neden tekme vurmak gerektiğini, Acımanın neden aptallık olduğunu.
Ama bu işler hukuki yoldan...
Elbette hanımefendi. Ama bunları anlayacakları dilden konuşmak gerek. Anlıyorsunuz değil mi? Bu düzende yaşamanın sırrı. Koro gitmiş. Oyun bitmiş bile. Biz de gidelim bari.